O da Kartalanlar. <clears throat>
Ha, aynen öyle.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Ay hoş geldiniz.
Oğlum bizi tanımıyor. Lütfen tanımayın ya. Tanımayın bak, çok güzel maç atacak ya. Şu an profil bakıyorlar böyle nasıl diye. Ee, maç varsa oynayabilir miyiz?
Aha, tamam oynayacağız şimdi.
Tamamdır.
Başlatıyorum o zaman.
Olur, benim için uygun.
Evet, hazırım.
Berfu hazır ver.
Lütfen beni tanımasınlar. Lütfen.
Welcome to P U B G Mobile.
Bence beni tanımıyorlar. Ve mükemmel bir oyun olacak. Ses açıktı, duydular. Duymazlar kardeşim. O lobide bir geçiş yeri var. Orada yirmi, on beş yirmi saniye kimse kimseyi duyamıyor. Lobiye giriş sürelerinde.
We will be taking off soon.
Sevgi, nereye atlamayı düşünüyorsun? Seni takip ediyoruz. Ha, beni takip ettiniz. Nereye atlayayım?
Sesim geliyor mu?
Çok kalabalık olmasın ya.
Geliyor geliyor.
Hah tamam.
Tamam ben ee, aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Monglani midir nedir? Orayı seviyorum. Oraya gideyim mi?
Tamam olur.
Olur.
Tamam.
Oyunum gitti ya. Sesler çok fazla gelmeye başladı.
Ya oyunda problem oluyor böyle bazen.
Evet.
Bazen hiç gelmiyor. Bazen boğuk geliyor. Bazen kötü geliyor. Bazen iyi.
Evet ya. <laughs> Niye böyle bilmiyorum.
Telefonum çok kasıyor.
Berfin senin sesin kesiliyor.
Kanka telefonum kasıyor çünkü mesaj geldi.
Ha tamam.
Ben buraya her gün atlıyorum. Günde on on beş defa. Burası çok güzel.
Hı hı.
Ben hiç atlamadım buraya.
Ben biliyorum ya şuralarda loot
Evet artık.
Marked a location.
çıkıyor değil mi?
Evet evet evet. Bak buraya atacağım. Burası her yerde loot var.
Tamam.
Tamam.
Bak gördün, bak hemen ben barrel U B S falan buldum hatta. Şey eksik olsa yardım ederim, veririm.
Ben hiçbir şey bulamadım.
Tamam.
Burada vektör var.
Enemies ahead.
Uzi buldum ben.
Çok iyi.
Q S B buldum.
Oo, çok iyi. Ben Kar doksan sekiz ve şey buldum. Adını unuttum. U B S buldum.
Tamam. <clears throat>
Oğlum bir acayip gidiyor ya. Böyle hani tanımıyorlar. Çok güzel ya.
O üç yelek.
O kadar rahatım ki şu an. Normal standart bir oyuncusu. Q B S değil mi oğlum o? Q B Z. Her ne çocuk sahada.
M dört yüz on altı var burada.
Nasıl, iyi mi loot'u?
I got supplies.
Evet bence güzel.
Şimdi nereye gidelim?
Yavaş yavaş alana doğru gidelim bence.
Aa, bot geldi.
Tamam olur. Vursan. Eline sağlık. Lootlayalım onu.
Ben oraya M dört işaretledim arkadaşlarım. Alın lütfen.
Tamam geliyorum.
Ben aldım ama.
Tamam o zaman sorun değil.
Ha, tamam.
Var bende. E, M dört için dipçiğim var, verebilirim.
Ay alırım. Çok.
Tamam. Attım buraya. Burada bir yerde. Bir tane daha bot geldi.
Aa, bir bot daha geldi.
Eline sağlık.
<laughs> Bütün botları ben vuruyorum.
<laughs> Bot cenneti.
Nerelisiniz?
Ben Gelibolu'luyum aslen.
Ben Bursalıyım.
Bursa'da yaşıyorum.
Hmm.
Ben de Bursalıyım.
Akraba falan mısınız? Ya da kardeş falan.
Arkadaşız.
Sen nerelisin?
Antalyalıyım ben de.
Ay.
beş elli altı ihtiyacınız var mı?
Yok, iki yüz yetmiş tane var bende.
Tamam.
Berfin. Bize doğru gel.
Efendim. Geliyorum hemen. <clears throat> Dürbün aradım, buldum.
Bende üç var, fazladan verebilirim.
Al, buldum buldum kanka, üç buldum.
Ben çok iyi oynayamıyorum ama yine iyi oynuyorum kendime göre bence. İnşallah kazanırız.
İnşallah.
Bugün hiç bak kaç, bu onuncu falan maçım galiba. Akşam saat yediden beri oynuyorum, sekizden beri. Hiç daha kazanamadım.
Hı. Sanok'ta biz de genelde hiç kazanamıyoruz. Livik falan hani birinci oluyoruz çok fazla ama Sanok'ta hiç olamıyoruz.
Hmm. Bu maçtan sonra istersen bir de Erangel oynayalım, bir de orada deneyelim.
Çok Arap geliyor.
Ha, burada bir tane daha bot var.
Olur. Tamam.
Enemies ahead.
Ha, bir tane daha üç buldum.
Bir...
Berfin koş. Şurada bak tam.
Enemies ahead.
Ay bootcamp, bootcamp mi burası ne? Dolu önüm benim.
Bilmiyorum. Geliyorum.
Evet. Ben de geldim.
Acele etme şey e, Sevgi.
Hadi be.
Çok uzağız.
Watch out.
Arkadaşlar. Ay hayır hayır git buradan. Hayır diyorum sana hayır.
Şuradan da sıkıyorlar çok.
Sevgi cam basman lazım.
Öldüm galiba ben. Evet basıyorum. Şu işaretlediğim yerin içindeler. Bu tarafta bir yerdeydiler bilmiyorum.
Watch out.
Tamam cam bas, biz geldik.
Şurada da birisi var.
Marked a location.
Ben bas.
Dikkatli ol.
Tamam.
Hadi be. Vurmam gerekiyor.
Burada vurduğunuz loot nerede?
Buradaydı o da içinde hiçbir şey yoktu. beş elli altı vardı aldım ben.
Ha, yok mu? Tamam.
Şey lazımsa verebilirim.
Aslında bir tane üç dürbünüm olursa ya da dört ya da ne bileyim.
Aa, bak buraya attım gel gel.
Bulamıyorum seni.
Dur. Al.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. yedi altmış iki isteyen var mı? Bende çok var.
Aa, gerek yok. Nereye sıkıyorsun Berf şey e, Berfin?
Buraya.
Marked a location.
Tam e, var mı hala?
Ya iki kişi vardı orada ama birini bayılt birini bayılttım sadece.
Birini öldürdün ama değil mi?
Kaçtı.
Hmm, tamam. Oraya doğru oynayalım mı?
Tamam.
Tamam.
Oynayalım.
Enerji basacağım burada. Onları alalım. Arkamıza düşman bırakmayalım bence.
Tamam.
Bak şurada kaçıyorlar. Alana girecek, cam basacak. Bekliyorum, ateş etmiyorum şurada.
Enemies ahead.
Hepsi orada bak.
Gördüm. O bir tanesi benim bayılttığım. Bu. Ah.
Sakın düşmeyin. Ee, dayı dayıyı kaldırır mısın?
Ay düştü. Ben dur üç numarayı kurtarayım.
Evet. O dikkat et orada. Burası biraz, biraz riskli.
Burada birisi var. Bir saniye.
Berfin acele etme sakın.
Kitin var mı üç numara?
Tamam.
Tamam. Berfin.
Kanka bir saniye, önümde adam.
Berfin iki kişi kaldı sadece, acele etme. Tamam Berfin, son bir kaldı.
Bana deniyor.
Tamam.
Göremiyorum neden.
Ben Berfin'in yanına gidiyorum.
Tamam acele etme. Ben de yaklaşıyorum. O en son şu büyük kamyon var şey ım, iş makinesi.
Enemies ahead.
Onun oradaydı. Acele etme.
Tamam.
Geldim. O bombayı ben attım oraya.
Tamam. <clears throat> Sevgi şeyin var mı kitin?
Hmm, var kankam gel.
Hmm.
Gidiyorum ben alana.
Hayır, alan geliyor. <clears throat>
Her şey şu an yolunda. Güvenlerini kazandık. Hiçbir şekilde YouTuber'lıktan konuşmuyoruz. Standart bir oyuncu gibi maçımızı atıyoruz. Muhabbetimizi ediyoruz. Gayet güzeldir, hoştur. Bakalım bu işin sonunda win alabilecek miyiz? Beni tanıdıkları falan yok. Ama e, iyiler. Korkarak oynamıyorlar. Bir tık böyle şey. Üç numara aynen. Bir tek o tanıyor. Ama dayı tanıyor. O da hani Cihan abi yazdı kaldı öyle. Bir şey diyemedi. O da ya bozuntuya vermiyor. Hani oluş oluruna bıraktı. Bir şekilde devam ediyor. Bakalım. Yaşlar kaç bu arada? Okuyor musunuz? Çalışıyor musunuz?
Benim yirmi üç, ben güzellik uzmanıyım.
Oo. Güzel bir meslek.
Evet. <clears throat> Sevgi senin sesin mi gelmiyor?
Buradayım. Ay ya.
Oy hayır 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 ya.
Sevgi,
Hayır ya.
Siz beni bitirme bitirme.
Görmedim adamı bu arada.
Neredeydi bitiremezsin?
Görmedim ki.
Tamam.
Yani köprünün orada. Tam önümde şu an ayak sesi geliyor.
Tamam ben sana sis falan attım.
Köprünün altındayım ben.
Altında mısın?
Hayır.
Yatıyor galiba yerde ya.
Görmüyorum ki ya.
Ben de görmüyorum kesinlikle.
Canı Tamam.
Düşman görüldü.
Yatıyor mu orada?
Aa önümde bir tane. Burada burada bu taşta.
Watch out!
Tam önümde şu an.
Tamam ben koştum. Ben sevgiyi almam lazım.
Dokuz can.
Sevgi geliyorum.
Bak dikkat et bu taşta.
Watch out!
Can basıyor. Teşekkür ederim.
Öldü mü?
Evet evet iyiyiz.
Öldü.
Her şey yolunda.
Tamam, üç numara gelsin. Tamam.
Tamam.
Bas, can basabileceğim bir şeyler var mı?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sargı bezi var.
Sevgi sana sargı bezi vereyim mi?
Kanka
Buraya dört x attım.
Enemies ahead!
varsa alırım.
Tam bir şey yok mu?
Al bunu, bunu da.
Dur basacağım. Bak ben buraya attım. Gel.
Aa buldum buldum tamam. Bunda kit varmış, aldım.
Ay ne yapıyorsun Berfin, kalk şuradan.
<laughs> Afiyet olsun de. Ne hani hani yeni canlandı ya işte ilaç atacak, e, can basabileceği bir şeyler içecek içecek ya, o yüzden. Afiyet olsun. <laughs> Hep böyle oluyor. Buraya kadar geliyorum. Hep böyle güzel maçlar oluyor gibi oluyor gibi sonra hop bir şey oluyor, ölüyorum.
<laughs> Yerde yatıyorlar ya.
<laughs>
Bir de hava var ya.
Evet.
Çok yılan yapıyorlar.
Yılanlıyorlar.
Evet. Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi ayarlara girerseniz böyle e, orada bir parlaklık var. Onu şu an çok düşük yaparsanız etrafı daha rahat görebilirsiniz.
Aha.
Evet.
Dur yapayım.
Bir dene. Parlaklık var grafiklerde.
Ne kadar yapsam ki?
Sıfıra kadar çek. En düşüğüne kadar çek.
Aa evet.
Grafikte mi?
Evet. Nasıl oldu?
Kanka ses gitti. <laughs> Çok iyi.
Ha.
Yani bayağı iyi eskisine oranla.
Ha?
Ama unutmayın öyle kalmasın.
Evet.
Diğer oyuna girdiğiniz zaman sizi zorlayabilir.
Tamam, düzeltiriz. Donma ya, lütfen donma.
Sevgi sen ne iş yapıyorsun? Yaş kaç?
<laughs>
Ee, ben yirmi iki yaşındayım. Şu an çalışmıyorum yani iş yerimiz hala kapalı. Evdeyim.
Hmm. Umarım en yakın zamanda düzelir.
İnşallah.
İnşallah.
Kanka geldin mi?
Oğlum bak.
Kanka nasıl donuyorum gördün mü?
Bunlar beni tanımıyor ama tanıyor da olabilir. Şu an şüphelendim. Ulan vay be, hiçbiri de dönüp de sen ne iş yapıyorsun demedi lan. Güvenlik görevlisiyim diyecektim ya.
Sen kaç yaşındasın?
Ay. Ben doksan doğumluyum.
Hı.
<laughs> Hesaplıyor şu an. Hmm.
İsmin neydi?
Adım Cihan.
Cihan. Tamam.
Evet, evet.
Memnun oldum Cihan.
Ben de çok memnun oldum. otuz yaşındayım ya. otuz yaşındayım deyince yaşlı hissediyorum kendimi ama böyle doksan doğumluyum deyince
Hı. Hayır, hayır. <chuckles>
<laughs> Ya güzel bir yaş.
bir ayağım çık burada. Nereden biliyorsun?
Hayır. <laughs> otuz işte
<laughs>
Çalışıyorum.
güzel bir yaş.
Evet, ben de memnunum.
Yolun yarısı.
Hep böyle kalsa keşke ama o kalmıyor.
<clears throat> Olsun olsun.
Bu karşıya geçmemiz lazım bizim.
M yirmi dört var burada.
Sen kullanmak istersen alabilirsin. Kar da var burada.
Hayır ben kullanmıyorum.
altı x'imi kaybettim. Alabilir miyim onu Berk'im?
Ya bak ya.
Ay şey tabii ki evet.
Düşme sakın.
Buyurun.
Karşıda sıkıyorlar.
Teşekkür ederim. Yine alamıyorum. E karşı bizim geçmemiz lazım.
Ya beni buluyorlar ha.
Nasıl yapacağız?
Ah
Kanka <laughs> sıkıyorlar karşıda.
yedim.
İçeri girmeliyim.
Eline sağlık.
Yuh ya yuh.
Karşıya oynayabiliriz aslında.
Düşman görüldü.
Evet oradan sıkıyor.
Tam oradan biri daha düştü.
Gidelim mi?
Bas.
Evet evet koşun oraya.
Tamam. Lütfen. Bombanız varsa bir tane sallayın isterseniz.
Hı, tamam bayıldı yine.
İki bayıldı orada.
Aa iki tane bayıldı. Vay be.
Ee, arkada biri ateş etmişti galiba, değil mi?
Evet.
Tamam, dikkatli olalım, acele etmeyelim.
Kit olmayan varsa verebilirim.
Ee, benim fazlasıyla var.
Tamam.
Bence güzel bir takım olduğumuza inanıyorum şu an.
<chuckles> Evet.
Göremiyorum adamı.
Ee, alan verecek şimdi. Alanı bize verecek. Yani mantıklı, mantıken bizde bitecek oyun ama ben varsam bazen mantıksızlık oluyor. Yüzde yüz bizde olması lazım.
Bu arkadan sıkan nerede ya?
Dediğim gibi mantıksızlık.
Alan verdi.
Ee, nasıl yapacağız?
Yani alana doğru bence koşalım.
Oradan gitme Berfin. Gel sağ aşağıdan gidelim. Aynen. Orada adam vardı çünkü şurada değil mi? Biraz önce.
Enemies ahead!
Tamam. Bir saniye arkadaşlar, ben kasıyorum çok. <clears throat>
Bu alan karşı adada bitecek. Yani bizim karşı adaya geçmemiz lazım. Aa, hiç ses yapmayalım.
Aa,
Bak onlar çatışıyor ama öldü.
geçelim mi karşıya?
Geçelim mi? Geçelim hadi.
Ben geçiyorum.
Tamam.
Tamam.
Önünde biri koşuyor.
Arkada da var.
Tamam. Hayır hayır hayır.
İki düşürdüm, sıkıntı yok. Devam et oradan.
Buradan birisi geldi.
Dikkat et, sakın düşme, çok uzaksın.
Hayır hayır hayır.
Arkandan mı geldi?
Üç numara arkamda arkamda canı bir. Alabilirsin onu.
Ya hayır ya.
Abi ya çok kötü.
Ya.
Hep böyle oluyor. Hep. Ama hep ya.
Verdiği yere bak ya.
Evet. Sürünüyorlar ya. Yine dördüncüyüz ya. Gördünüz mü? Yine beş başaramadık ya. Canı bir demişti bana ama.
Of.
<coughs> Başaramadık.
Yine de buraya kadar geldik.
Evet, denedik.
<laughs> Çok kalabalıktı karşısı ya. Dört kişiymiş benim geçtiğim tarafta.
Bir şey diyeyim mi? Ben karşı tarafı üç kişi bayılttım orada. Karşıdan üç bayıltmama rağmen.
Bilmiyorum, ben o taraftaydım. Yer, yerde yatan birini öldürdüm.
Evet.
Direkt öldü o. Sonra arkamdan başka bir tanesi geldi.
Şanssızlık biraz.
Chat size teşekkür ederim. Kızlara yavşayıp yürümediğiniz için, popülerlik atmadığınız için, beni ifşa etmediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Growing up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strummed that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to